Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım, bugün de sizinle Yengeç Burcu için bir fal açılımı yapacağız. Hadi bakalım sevgili yengeçler, neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Bak görüyor musun? Aa, şurada. Bak şimdi. Hemen şurada gördün mü bak. Kocaman kanatları var. Resmen kanatlarını açmış böyle bir tepe gibi, dağ gibi bir şeyin tepesinde ve kanatlarını açmış. Buradaki yuvası var burada onun ve oraya konmak üzere gibi çıkmış. Hemen bak burada bir 9 rakamı çıkmış. Hemen şurada gördünüz mü bakın. Bir 9 rakamı var. Parasal konularda iş hayatıyla ilgili evet biraz sorunlar olabilir. Ama zannedersem bu sorunlar ayın 29'u gibi zannedersem çözülmeye başlayacak artık. Eşinizin ailesinden eğer evliyseniz ya da sizin ailenizden, yani baba gibi, baba figürü gibi birilerinden gelecek olan çok güzel parasal yardımlarınız var. Birkaç kere bak görüyor musun? Toplu toplu birkaç kere paralar girecek hanenize. Şimdi sağlık konularında biraz dikkatli olman gerekiyor. Dikkat etmen gereken bir dönemdesin. İş hayatında iş arkadaşlarıyla ilgili şurada bak görüyor musun? Hem bir balığın üzerindesiniz hem de bir sürü birileri var. İş arkadaşlarıyla ilgili gerginlikler ve sorunlar yaşayabilirsin. Dikkatli olmanda fayda var. Eğer ki bir evcil hayvanınız varsa, minik bir kedi ya da köpek gibi, bakın onun da sağlığıyla ilgili biraz dikkat etmeniz gereken durumlar. Hem kendi sağlığınıza hem evcil bir hayvanınız varsa onun sağlığına dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi aşk hayatında da kıskançlıklar yaşayabilirsiniz. Ufak tefek kıskançlıklar olabilir. Hem aşk hayatında hem böyle iş hayatında resmen kıskançlıklarla yüzleşebilirsiniz. Bugünlerde olaylara gerçekten hani böyle sen yengeçsin, duygusal bir insansın ya, duygusal yaklaşmaman gereken bir dönemdesin. Olaylara asla duygusal yaklaşma. İş hayatındaki sorunlar çözülecek. Az zaman var. Bak görüyor musun? Sıkıntıları falan zaten geçmeye başlıyor. Bak buradan gelecek olan bir sürü paralar, kısmetler var. Şöyle ikili ikili görüşmelerim var bak. Birisiyle yollarınızı ayırmışsınız fakat bak kökten birsiniz. Yani ayrılık gibi bir durum yok. Arkadaş çevresinden bazı konularda yardımlar gelebilir. Şimdi bir işi halledememişsin de bir arkadaşından destek istersin. O da sana tam da istediğin gibi güzel bir destek olacak gibi görünüyor. Yani bir yardımla uzun süredir gitmeyen bir işin neyse bu, onu halledeceksin. Böyle ayın 26'sı gibi de çok güzel fırsatlar geçecek eline. Çok güzel ve seni mutlu edecek fırsatlar geçecek eline. Bu fırsatları çok iyi değerlendir. Şimdi var ya böyle etrafındaki iş yerindeki insanlar olabilir. Seni gerçekten bugünlerde çok kıskanıyorlar. Resmen Çok kıskanıldığın bir döneme girmişsin. Yani böyle senin sahip olduğun meziyetler. Yani çalışıyorsan iş hayatında, eğer çalışmıyorsan bile senin sahip olduğun meziyetler, şimdi böyle bir takım yapabildiğin becerilerin vardır. Bunları paraya dönüştürebilirsin ve bu becerilerinden dolayı etrafındaki insanların seni çok kıskandığına şahit olabilirsin. Resmen sahip olduğun meziyetlerin kıskanılacak. Yani yaratıcılığın ve becerikliliğin sana para kazandıracak. Yeni biriyle tanışabilirsin. Eğer bekarsan, evli değilsen yeni biriyle tanışabilirsin ve böyle işlerin çok hızlı ilerlediğine şahit olabilirsin. Ve o kadar hızlı ilerleyecek ki işte nişandı, düğündü, sen bile şaşıracaksın yani böyle. Eğer evliysen de çocuklarınla ilgili bir takım koşturmacaların var gibi görünüyor. Eğer çocuğun da yoksa çocuk sahibi olabilirsin. Özel hayatına odaklanman böyle ve eğer bir birlikteliğin varsa özel hayatına odaklanman ve böyle ilişkini dışarıdan gelecek etkilerden koruman gereken bir dönemdesin. Resmen ilişkini dışarıdan gelecek etkilerden korumalısın. Duygusal konularda mantıklı davranmalısın. Yanlış ilişkiler, yani bu yanlış ilişkiler aşk olabilir, arkadaşlık ilişkileri olabilir. Yanlış ilişkiler yaşamamaya dikkat et. Şimdi böyle çok para getirecek diye bakar mısın? Bak kollarındaki balonları görüyor musun? Bak şuradasın ve kollarında bir şeyler takmışsın. Hani böyle yüzerken takıyoruz ya. Sen onları bak kollarına takmışsın. Kolların böyle yukarıda yukarıda duruyor, gördün mü? Şimdi böyle çok para getirecek diye girdiğin bazı işler sana para kaybettirebilir. Bilmeden, bilmediğin şeylere para da yatırma, bilmediğin şeylere de girme. Eğer öğrenciysen de, öğrenci olan arkadaşlarımız da tabii ki bizi izliyor olabilir. Öğrenciysen de yine okul hayatınla ilgili güzellikler var. Hukuki konularda güzelleşmeler olmaya başlıyor. Duygusal inişleri, çıkışları yönetmekte zorlanıyor olabilirsin. Şimdi bugünlerde ev, emlak, arsa, böyle şeylerde çok şanslı çıkmışsın. Ev, emlak, arsa, alma, satma işleriyle ilgili çok şanslı çıkmışsın. Eğer böyle pasaport, vize işlerin varsa bu konularda da çok şanslı görünüyorsun. Her şeyi çok kolaylıkla halledebileceksin. Evet, kardeşlerle ilgili sorunlar yaşayabilirsin. Biraz Yani böyle seni kızdırabilirler. Ama sakin olsan senin için daha iyi olur. Böyle bazı konularda takıntılı olmamaya çalış. Yani olmamaya çalışsan daha faydalı olur senin için. Hadi bakalım. Hemen burada biri var. Bak şurada sen varsın. Bu karşındaki kişiyi görüyor musun? Bak. Bak kafası. Sanki bu bir böyle bir <laughs> prenses gibi ya da bir patron gibi, bakar mısın? Sana elini uzatıyor şöyle, sanki elini öptürecek gibi. Ya da bu bir kaynana da olabilir. Bu senin kaynanan da olabilir. Böyle resmen elini uzatıyor sana elini öptürmek için. Etrafında biraz laflar, sözler, bir takım kıskançlıklar var. Dikkatli ol. Uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Şöyle dışarı uzak yollara gidebilirsin. İki kere yola gideceksin. Şurada bir temiz yol açılmış. Burada bir kapı var. Şimdi böyle düzenli <clears throat> çok güzel giderken hayatın burada resmen bir yandan kapı açılmış, yan taraftan bir yerden. Yanlış yollara sapma. Bildiğin yoldan, yani kestirmedir diye bilmediğin yollara girme. Şurada birisiyle bak. Şöyle. Şurada birisiyle karşılıklı oturmuşsun masa başında. Böyle resmen o kişi sana bir şey veriyor. Sana sen bir yerlere imza atacaksın. Bak, dolandırılmalara dikkat et. Bilmediğin konularda bilmediğin işlere girme. Birileri bak bu kişi kimse bu sana bir yere imza attıracak. Aman diyeyim, lütfen dikkatli ol. İyicene araştır. Bak burada birisiyle iki tane iri yapılı erkek bunlar. Bak oturmuşlar karşılıklı. Ortada bir şeyler var. Bu bir yemek masası gibi sanki. Hem böyle sohbet muhabbet ediyorlar hem böyle yemek masası gibi bir yer çıkmış. Şu karşıda da manzara var. Bakar mısın? Bunlar keyifçi. Keyif yapıyorlar. Şurada arka masalar çıkmış. Arka masalarda da oturanlar falan var arkadaşlar. Bakın hemen burada şöyle bakarsak bu bir bayan, gördün mü? Biraz yapılı bir bayan. Hemen burada onun önünde biri daha var. Siz birisiyle birlikte bir düğün gibi, nişan gibi bir kalabalığa katılacaksınız. Bak kıyafetin falan değişik çıkmış. Bir de üzerinde gerçekten nazar enerjisi var. Kendine oku, ihmal etme. Her zaman okuyun arkadaşlar. Hiç ihmal etmeyin. Hemen burada bir yazılar çıkmış. Bir şeyler yazıyor ama okunacak gibi değil. Karışık karışık yazılar. Yakında maddi konularda güzel rahatlamalar yaşayacaksın. Burada sanki bakar mısın bir petrol şeysi var ya, bak gördün mü? Sanki buradan bir petrol çıkartacak gibi. Demek ki bir arsa arazi olayın varsa orayla ilgili beklenmedik bir güzellik, beklenmedik güzel bir gelişme olabilir. Şimdi uzun zamandır böyle oradan gelecek olan bir param var. Bir türlü gelmedi ama şimdi böyle bir güzellik şimdi senin için gelmemiş ama oradan senin için, senin daha iyi faydalanabilmen için orada bir güzellik var. Rabbim sana bir güzellik <laughs> Ayarlıyor orada, bakar mısın? Oradan bir şey olacak ya. Daha yani beklediğinden daha güzel bir maddiyat gelebilir sana oradan. Minik minik yılanların var. Minik yılanlarına, sinsi yılanlarına dikkat et. Kimseyi mutlu etmek zorunda değilsin. Herkesi mutlu etmeye çalışma. Şurada bir yüz var. Gördüm sanki bir maske gibi. Birisi yüzüne maskesini takmış. Resmen seni kandırıyor. Sen de bu kimse, buna inanma. Senin ağzından laf alıyor. Sen de anlatıyorsun. Bak sen var ya çok çabuk güveniyorsun. Çok çabuk inanıyorsun insanlara. Şurada bir E harfi çıkmış, gördün mü? Bak baş harfi E. Büyük E çünkü. O yüzden baş harfi diyorum. Baş harfi E olan birisi ya da F de olabilir. Bak bunun altında kedi yatıyor. Kedinin üzerinde kalp var. Evcil hayvanınla ilgili bir ufak sıkıntı yaşayabilirsin. Onu zaten çok seviyorsun galiba. Kalp var çünkü üzerinde. Birazcık ondan dolayı gözyaşı dökebilirsin ama iyileşecek, merak etme. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın canlarım benim. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.